da gittim. Ciğerimi kanadımı yoldun da gittin. Toprağa nur olup doğdun da gittin. Kuzum anayın ettin. Kara kara gözlerime baktın da gittin. Dumansız ataşlarda yattın da gittin. Yüreğime kurşunu çaktın da gittin. Kuzum anayın ettin. Belimi boynumu büktün de gittin. Yüreğimi yerinden söktün de gittin ataşları döktün de gittin. Kuzum, anayı nettim. Dünyayı başıma çaldım da gittim. Yüzünden gülümsemeyi aldım da gittim. Dermansız dertlere saldım da gittim. Kuzum, anayı ettin. Dönülmez yolları açtım da gittim. Sığmadın tabutlara daştın da gittim. Beni paramparça saçtın da gittim. Kuzum, anayı nettim. Ak kefeni kara göze bürüdün gitti. Beni ciğerimden sürdün gitti. Cennet kapısına yürüdün gitti. kusur.